Günaydın Karasu Cihan Haber sayfası takipçilerimiz. Haziran ayını geride bırakmak üzereyiz. Bu sabah önce saat altı otuzda Karasu Limandere mevkiinde Hendekli bir sürücünün trafik kazası haberi geldi. Görmüş olduğumuz video ve fotoğrafları inanın paylaşılacak gibi değil. Gencecik kardeşimiz Hendekli Emre Çulhaoğlu direğe çarptı ve e, Kartal marka sanırım araç paramparça oldu. Olay yerinde hayatını kaybetti. Bu haberi derleyip erleyip sizlere paylaşmak bizim için de çok zor. Ve e, hemen saat sabah sekiz çift sıfır sularında bir telefon daha aldık. Uzun süredir lösemi e, kanseri olan değerli kardeşimiz Tolga Eray dün gece İstanbul'da evde fenalaşarak hastaneye kaldırıldı. Kan pıhtısı karaciğerine, vücuduna nükseden bir durumdan ötürü yoğun bakıma alınmak istenirken vefat ettiği bilgisini edindik. Tolga Eray kardeşimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Bugün cenazesinin İstanbul'dan getirilerek Karasu'da defnedileceği bilgisini şu anda sizlerle paylaşabilirim. Yine Kuzuluk Mahallesi'nden değerli büyüklerimizden Karakaş ailesinden vefat edenimiz var. Ve yine Kuzuluk Mahallesi'nde Mehmet Kuruoğlu, e, Eşekçi Mehmet ya da Bakkalcı Mehmet amca ya da hepimizin Mehmet amcası Kuruoğulları'nın en büyüğü hayatını kaybetti. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Evet, bugün Karasu'da cenazeler ard arda diyebiliriz. Bu da bizleri çok derinden üzdü. Peki biz neredeyiz? Biz e, şu anda Karasu'dan uzaktayım. Dediğim gibi sosyal medya haberciliğinde sürekli ötelenen, sürekli e, Karasu'nun gerçek bilgilerini edinmekte en ön safhada olmamıza rağmen, gönüllerde olmamıza rağmen e, yanımızda olmadığınızı hisseder duruma düşmüş durumdayız. Bu da bizlerin enerjisini, bizlerin emeklerini, şahsımın emeklerini boşa gittiğini e, ortaya koyuyor. Evet, e, yine dün bütün Türkiye'de, hatta dünyayı ilgilendiren bir haber, kız çocuğu ve erkek çocuğunu annesi ve üvey babası tarafından para karşılığında e, taciz ettirildiği e, konusunda gözaltında bulundurulmadı, e, cezaevine atılmayan o anne ve baba e, tüm kamuoyunu ayağa kaldırdı. Bunlarla ilgili bir şeyler söylemek benim gibi sıradan bir cenaze habercisinin haddine değildir. Yine Karasu'da haddime de söylemenin nereye kadar bir şeyi var. E, dilim uzun, sivri, çok can yakar. Çok da bu konularda konuşmak istemiyorum. Bunun devamında yine dün gece ilçemizde Yine tanıdığımız bir kardeşimizin eşiyle problemleri varmış, boşanmak konumu varmış. Kapısına kadar gitmiş, zorla kapıyı açmaya çalışmış, tekmeler atmış, işte kapıyı darp etmiş. Annenin evden kurtarın beni diye e, videoları var. Neden bunu paylaşmıyorsuna geliyor. E, bunları paylaşmak değil, biz çözüm odaklı gitmek istiyoruz. Kanunun, nizamın verdiği bilgilere göre sizlere bilgiler aktarmak istiyoruz. Karasu'da sürekli kötü haberleri, ölüm haberlerini yapmakla herkesin psikolojisini, ekonomik dengesini bozduğumuz söyleniyor. Amacımız güzel bir ilçe, güzel bir konum. Herkesin her şeyden haberinin olduğu, çocuk istismarcılarının, e, tacizcilerin, hırsızların, uyuşturucu satıcılarının olmadığı bir e, Karasu hayalimiz var. Bunlar olsun istemiyoruz. Çocuklarımız rahatça sokaklarda gezebilsin. Kan lazım olduğu zaman herkes koşarak verebilsin. Ekonomik dara düşen olduğu zaman sonunu bekleyip de o kişi de vay çok borcu vardı, boynuna ip astı, kendini intihar etti haberlerini okumak yerine bu durumdaki olanlara yardımcı olmamız gerektiğini sizlere aktarabilirim. Evet, ben Cihan Emre. Ölüm haberleriyle bu sabah saat altıyı yirmi geçe daha gün yeni ışırken gözlerimiz açıldı. Ve o saatten bu saate kadar ard arda trafik kazası haberinden sonra orada ölen Emre kardeşimiz araçta. Daha sonra Tolga Eray kardeşimizin ilik arayışında olduğumuz pandemi döneminde ilik bulunmuş olsa bile diğer ülkelere gidip ilik nakli yapılamayan kardeşimizin hayatını kaybettiği haberini almanın derin ve büyük üzüntüsünü yaşıyoruz. Eşine sabırlar, sevenlerine, Şaban Eray hocama, amcasına, Taylan kardeşime sabırlar diliyorum. Karasu'dan uzağım bugün. Karasu'ya e, olmamanın bir üzüntüsü içerisinde olup yine e, Karakaş ailesinden vefat var dedik. Üçüncü. Dördüncü olarak da az önce bilgi edindik, hastanede tedavi gören Mehmet Kuruoğlu amcamız da vefat etti. Biz bu e, haberleri sizlerle paylaşırken e, güzel haberler bekliyoruz demişsiniz. Güzel haber vermiyor mu? Sürekli güzel haber bekliyoruz yorumları. E, hatalar bizler için. Yeryüzünde günahlar işlenip tekrar tövbeler edilerek cennete gidilebilecek durumdayız. İnsan odaklı, çocuklar ön planda, sokak hayvanları ön planda olmak kaydıyla biz elimizden geldiğince bunca zamandır sizlerle birlikte olmaya çalıştık. Nerede olursak olalım Karasu'dan en net, en doğru bilgileri her zaman sizlere ulaştırmaya çalıştık. Fakat e, herkesin bir duruşu, bir konumu, bir de göreceği saygı vardır. E, yine yaz geldi.
Bizler herkesin ekonomik olarak güçlü ve zengin olmasını istedik. Amacımız herkes de olursa biz de varsayarız diye. Bizim gibi düşünen insanların sayısının çok az olduğunu da şu anda görmekteyim. Daha da çok görmekteyim. Kışın kimse de yoktu. Biz e, olandan alıp aracı olup olmayana getiriyorduk. Şimdi konu öyle bir hale geldi ki e, kışın bizlere yokluktan bahsedenler şu anda benden çok daha iyi yerlerde eğleniyor durumdalar. Bunlara da aklım bir türlü ermiyor. Yani e, iş arayanlar şu anda aradığımız zaman bulaşıkçılık bile yaparım diyenler garsonluk yapmıyor. Bunlar çok e, farklı şeyler, çok konuşulması gereken şeyler. Karasu'da beklenilen hizmetlerle ilgili sürekli sürekli bize gelinmesi, sokak hayvanlarıyla ilgili. Yine Karasu ilçemizde şu an sabah saat altı otuzdan beri telefonum susmuyor. O trafik kazasından beri. Ve benim halen daha e, Karasu dışında olduğunu düşündüğüm ama Karasu'ya bir hafta on gün olmuş geldikleri e, ıslık çalarak Cihan'ı çağırmak gibi bir lüksiyetin içinde olan dost bildiğim iyi takipçilerim vardı. Ama bu ne kadar lazımsak size o kadar yanımızdasınız bizimle. Olay oraya geliyor. Bizim konuştuklarımız, yönlendirdiklerimiz, nerede kalabiliriz diye giden, bizlere sayfamızda reklam verilmeyen yerlere bile bize sorulduğu zaman esnafımıza yönlendirdiğimiz yerlerde bile ismimizi zikretmiyorsunuz. Fikirlerimizi alıyorsunuz, uyguluyorsunuz. Karasu'nuz için, kendiniz için yapın. Herkesin, yani benim aklım bir şeylere çalışıyordur, icraata geçiremiyorumdur. Geçiren arkadaşlarımızın da fikirleri aldıklarını, bu yolda yürürken bizden de feyz aldıklarını biraz da söylemeleri gerekir. Benim sadece söyleyeceğim bu. Üzgünüz, bugün Tolga Eray'ı kaybettik. Üzgünüz, bugün genç bir kardeşimiz trafik kazasında feci şekilde hayatını kaybetti. Büyüklerimiz vefat etti. Hastanede hastalarımız var. Kapısı zorlanarak eşi tarafından e, öldürüleceğim korkusuna düşmüş olan bir Derya bacımız var. O kendisi de bizlere yazdı. Ben bu duygu düşüncelerimle ölmüşlerimize rahmet, hastalarımıza şifa, borçlarımıza ödeme kolaylığı, gönüllerde olduğumuz gibi yüzlerde de olma dileklerimle Bu Karasu Cihan Haber sayfası hepimize lazım. Lazım olduğumuz zaman değil de biraz da mutlu olduğumuz zamanlarda, mutlu etmek istediğiniz zamanlarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum.